Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta, yani Inner Core'de arkadaşlar, e, ev eşya moduyla karşınızdayım. Yeni bir ev eşya modu arkadaşlar. Ev eşyalarımızı kılıçlar kısımlarından e, görebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. E, Joker, ilk önce Joker. Görüyorsunuz burada bir fırın var arkadaşlar. Eee Şöyle fırından sonra tabak, tuvalet, sink, bed, baya bir ev eşyası var arkadaşlar. Yani o kadar diyeyim ben size. Evet arkadaşlar, buradan sonra mesela bir dakika. Resim game. Mesela arkadaşlar şöyle bunları dizelim. Şöyle şöyle bunu da şuraya. Evet arkadaşlar, burada fırınımız ve burada bunlar bir, iki, üç böyle koyalım mesela. Yok, bir kıralım. Sonra burada arkadaşlar en sevdiğiniz tabak var. Mesela tabağımızın içine bundan koyalım. Ay, yanlışlıkla bir de bunu koydum. Böyle bir şey arkadaşlar. Sonra ee, ardından closed var. Bu ne, bu ne dersiniz? Bunu da hemen göstereyim. Ee, bunu mesela bayağı bir dizelim abi blokları. Şöyle. Hmm. Bunlar e, çoğunuz da biliyordur. Closed var ya. Hani şey işte odur. Burada tuvaletimiz var. Bunlara oturamıyoruz. Sink. Şöyle. Bed. Bakın bunun içine öyle gire, girebiliyorsunuz. Bakın. Burada sunu şöyle göstereyim. Burada bundan var arkadaşlar. Bu boru. E, su borusu diyebilirim. Yani. Ve ardından bir de bayağı bir sandık var. Neredeydi? Ha, evet arkadaşlar. İşte burada nerede? Bayağı bir sandık var yani arkadaşlar, sayamayacağınız. Şöyle alalım.
Bunu da alalım. Burada sandıklarımızı dizeyim. Sonra bu, sonra bu, sonra bu, sonra bu. Şunun içine bakar mısınız? Ardından buna bakın. Sonra buna bakın. Sonra buna bakın. Ardından buna bakın. Ardından obsidiyene bakın. Böyle bir sandık arkadaşlar. Sandıklarımız var ardından. Ve yine kılıçlar kısımlarına girdiğimizde ev eşyalardan table'lar. Bakın böyle table. Sonra bin. Evet. Bir arkadaşlar e, bin var. Bin ne derseniz çöp kutusu. Mesela bakın buraya koyabiliriz. Şunun yerine çöp kutusu. Şöyle güzel gösterdim. Table'lar ise arkadaşlar şöyle oak table, bridge table, bunlardan var arkadaşlar. Bunlar table. Üzerine bir şey koyabilirsiniz. Mesela mum. Mum var mıydı? Evet, mum arkadaşlar. Mesela arkadaşlar buradan bir e, Migros kar alıyorum. Mesela bakın Migros alfayı. Mesela bunun üzerine böyle koydum. Ardından e, bunu koyabiliriz. Neredeydi? E, şunu bu. Bir de arkadaşlar değişik böyle table'lar var. Bakın stone table'lar da var. Bakın bu da stone table. Bakın cobblestone table. Gördüğünüz üzere taş table, yani ee, taş masa. Sonra bunun üzerine ne koyabiliriz? Bundan. Sonra ee, başka ne koyabiliriz? Şundan koyabiliriz. Bir de bundan. Mesela bunun üzerine bundan. Bunun üzerine bundan. Bunun üzerine bundan. Yani öyle arkadaşlar. Bir de bunu yakabiliyor olmamız lazım. Ah. Tekrardan geldim arkadaşlar. Çünkü uygulama bizi oyundan atmıştı. O yüzden e, tekrardan geldim. E, şimdi arkadaşlar e, bir tane de şunu tanıtacağım. Bazen oyundan atıyor. Sonra deme abi neden videoyu durduruyorsun. Oyundan atıyor bazen. O yüzden videoyu durdurmak zorundayım. E, sonra burada arkadaşlar birazcık da silah var. Tabii şunları alırsam.
Evet. Ama mermisi yok. Yani mermisi olsaydı gerçekten sıkardı arkadaşlar. Yani ama mermisi yok. Dur. Abi mermisi dolduramıyorum ya. Doldurması lazım. Ama abi şunun dürbününe bakar mısın? Efsane harbi çok iyi bak harbi. Şaka maka bir yana. Şöyle. Ama sıkmıyor ya, sıkardı. Nasıl mermisini dolduracağım bilmiyorum. Acaba sıkmıyor mu? Bir de şunu deneyeceğim. Delikli. Delikli neredeydi? Aynen. Bunun mermisi mesela bu neden? Çünkü beyazlar değil mi? Abi bir dakika. Neden bu doldurmuyor? Neyse de arkadaşlar. Ama güzel bayağı. Ne her neyse. Bir de çanta var. Çantalar yok. Nasıl bilmiyorum. Bu arada kendimi takabiliyor muyum? Takabiliyor olmalı. Ama takamıyoruz. Bir de burada bir silah var. Lazer, minigun lazer. Bakın. Şurayı sandığı görüyor musunuz? Artık yok. <laughs> Al bakalım. Bu. Neyse arkadaşlar çok zarar vermeyek de. Sonra arkadaşlar burada bir de hmm, bir de şöyle bir şey var. Ama arkadaşlar inner room. Yani buna tıklarsanız ne olur? Bakın arkadaşlar sizi What? Ne oluyor lan? <laughs> Arkadaşlar bizi bir yere gönderdi bu. Neyse arkadaşlar aydınlatalım madem. Abi burada ne ya? Dur lan kırmayı deneyeceğim. Abi ne yaptınız? Ha kırabiliyoruz ya. Abi bizi bu nereye gönderdi? Harbi. Bu ne? Abi bu ne ya? Sorması ayıp.
Ana. Arkadaşlar bizi otomatikken bir ev açtı. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Abi ya şansa bak, muhabirli ya. Değişik bir şey yaptı ama bilmiyorum. Neyse bunu kıralım da aydınlık gelsin. Abi neden bizi böyle bir yere attı ya? Yani bakın arkadaşlar, hatta bir daha deneyeyim mi? Like attıysanız, abone olduysanız bir daha deniyorum. Hadi bakayım. Dur. Şu an deniyor. Niye? Ha herhalde bir kere bizi buraya ışınladı diye. O yüzden daha ışınlamıyor. Neyse abi ya. Neyse time set day çekeyim. Time set day. Ee, time set. Bakalım burada var mı? Ha, hayır. Time set day. Time set day. Evet. İleri. Evet, gündüzümüz oldu. Bir de arkadaşlar ev eşyalarından sanırsam bir de bu kaldı. Oturak var. Ee, soba var. A, buzdolabı, mutfak, ee, şey ya neydi? Ondan bir de bunlardan. Aynen. Bir de bu ay bu bir de bu. Bu neredesiniz? Bu böyle sopa gözüküyor değil mi? Aslında bir kulaklık arkadaşlar. YouTuber kulaklığı. Bu da e, şey arkadaşlar, neydi bu? Oturak. Bunu oturabili oturamıyoruz. Burada soba var. Efsane bir sobamız. Burada buzdolabımız. Efsane ama efsane. Burada böyle bir şey. Burada bundan. Bunun üzerine mesela bunu koyalım. Ay dur, saçma oldu ama. Aa. Sonra sonra bir de e, item save. Buralara bunlardan koyalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ayakkabılık işte. Ayakkabılıklara ne oluyor da onlardan. İşte ev eşyaları bunlar. Böyle yani arkadaşlar ama e, bayağı bence iyiydi arkadaşlar ev eşyaları. Bu kadar işte ev eşyaları ama son bir kez bunu denemeyi deneyeceğim. Rap Gear. Launcher. Aa, dur bir dakika, şunu çözmeye çalışacağım. Acaba basılı mı tutacağız?
Bir dakika olmalı ya. Yoksa bir böyle patlatırdım burayı var ya. Kimsenin gözü göremezdi. Oğlum bak adamın asabını bozma, bir patlatırım. Abi yapma. Ha, hayır oyuncaktı. Ama arkadaşlar ben anlamadım bu neden çalışıyor. Arkadaşlar eğer e, bu uygulamayı bilenler varsa, yani bu silahı nasıl çalıştığını bilenler varsa yorumlara e, abi ben biliyorum yazsın ve sonra e, cevabını yazsın. Bilmeyenler e, ben bilmiyorum yazsın arkadaşlar. Ama bilmiyorum. Neyse arkadaşlar bir ev eşyamızın sonuna geldik arkadaşlar. Bayağı güzeldi yani. Bence ben eğlendim arkadaşlar. Bayağı değişik ev eşyaları size tanıttım. Ama daha bitmedi. Yani ev eşyaları bitti ama bir tane kendi evimi göstereceğim arkadaşlar sizlere. Şimdi arkadaşlar kendi evimi merak ediyor musunuz? O zaman göstereyim. Şimdi arkadaşlar kendi dünyamızdan save ve quit diyorum. Dünyamdan çıkıyorum. Dünyamdan çıktığımda My World'u siliyorum. Ve bu benim gerçek dünya. Arkadaşlar bizi dediğim gibi oyundan attı. Neyse dediğim gibi arkadaşlar uygulama buydu. Ben bunu kaldırıyorum. Çünkü arkadaşlar siz bu uygulamayı yüklemeyin. Neden? Ama bilgisayarları olan varsa yüklesin. Neden? Bilgis- e, eğer tablet ve telefonunuz varsa sizde e, oyundan atabilir ve şey olabilir arkadaşlar. Biraz geç açılabilir. Bir de siyah olabilir arkadaşlar. Böyle ekran siyah olabilir. E, ama bilgisayarlarda hiç öyle bir sıkıntı olmaz. Bu arada video like atmayı, abone olmayı unutmuyorsunuz. Bay bay.